Evet arkadaşlar, bugün Bozkır Cuma Pazarı'ndan hamsi balığımızı aldık. Şimdi sizlerle birlikte temizleyeceğiz balığımızı. Bu şekilde kafasını koparıp içindeki tüm organlarını çıkarıyoruz. Şu şekilde elimizi soktuk mu zaten bütün organlar elimize geliyor ve atıyoruz balığımızı. Hamsi balığımız maşallah çok taze, leziz. Bunu Allah izin verirse sobada kızartacağız yarın. Daha Karadenizlerden bizim Bozkır'ımıza geliyor. Biz de bu lezzetli nimeti değerlendiriyoruz arkadaşlar. Tam bir omega 3 kaynağı. Yani omega 3 demek her besinde olmayan bir vitamin demek. Kılçık derdi yok bunda. Ekmeğe sıkıp sıkıp yiyeceğim. Kılçıklı balık alsak şimdi yok, kılçığı var. Temizlemesi bin bir dert insana yorar. Ama bunda kafasını çektiğinle baş parmağını orta karın bölgesinden geçiriverdin mi ne içinde organı kalıyor ne bağırsağı, tertemiz kalıyor. Bir de sudan geçirdik mi biz bunu, tertemiz kalıyor. Kilosunu 50 liradan aldık. Gayet uygun. Da Karadeniz'den Bozkır'a geliyor. 1000 kilometre yaklaşık. 50 liraya. Allah için ucuz yani.
Bazı arkadaşlar da bunu tüm olarak pişiriyor. Bazıları sadece içinin organlarını alıp kafasını bırakıyor. Biz hem kafasının hem karnındaki organların alınma taraftarıyız. Çünkü sadece balık etinin tadına varmak istiyoruz. İşte bizim burada işte bir barajımız var. Balık da var içinde. Hamsi balığı değil ama koca koca sıpa gibi balıklar. Onu tutması bin bir dert. Temizlemesi bin bir dert. Ama bu hem tatlı, hem temizlemesi kolay, hem leziz. Evet arkadaşlar, en güzeli balık temizlerken şarkı söylemek. Elimizde balık, dilimizde nami. Karga sesimizle sizleri baş başa bırakıyoruz. Karadır kaşların, ferman yazdırır. Bu dert beni diyar diyar gezdirir. Karadır kaşların, benzer kömüre. Yarden ayrılması zarar ömüre. Lokman Hekim gelse dost dost yaramazdırır. Yaramı sarmaya yar kendi gelsin. Lokman Hekim gelse dost dost yaramazdırır. Yaramı sarmaya yar kendi gelsin. Evet arkadaşlar, elhamdülillah balık temizleme işini bitirdik. Balığımız burada. Bunu yıkamak için kaldıracağız. Bu da heba olmasın diye kedilere vermek için gidiyoruz. Başla.
Evet arkadaşlar, kedimiz burada. Heyecanla bizi bekliyor gibi. Buyur kediciğim bari. Şöyle kutusuna döküvereyim. Böyle iyice sallayalım. Hadi afiyet olsun Gepstanim, hadi bakayım.
Onu da aşağı uçurt.
Tamam, onu uçurttum uçurttum.
Pis pis.
Danim danim gepstanim.
Pisi pisi pisi. Lan bak bak. Bak. Bak kendini bir göster göster göster. Pisi pisi pisi.
Evet arkadaşlar, balık temizlemek için öncelikli olarak temizleyene suyumuzu koyduk. Balık da burada. Balığı böylece bırakıyoruz. Evet, sonra bu leğenimizi balığı buna koyacağımız için leğeni bir yıkıyoruz. Evet, şöyle leğenimizi güzelce bir yıkayalım. Sonra suyumuzu kapatalım. Şimdi balığımızı şöyle yavaş yavaş, balığı üzmeden, etlerini parçalamadan, zaten belli oluyor şöyle şu içindeki siyahlıklar gidesiye hafif hafif ellerimizle böyle şu şekilde ellerimizi sıkmadan yavaş yavaş ovuşturarak temizleme işine devam ediyoruz. Belli olur zaten şu siyahlıklar gidesiye, onları zaten ellerimiz çıkardır yavaş yavaş. Fazla da balığı üzmüyoruz. Dağıtmamaya çalışıyoruz. Evet, zaten su simsiyah kaldı. Balık da tertemiz kaldı gördüğünüz gibi. Şimdi suyumuzu açıyoruz. Az bir şekilde, israf olmayacak şekilde. Balıkları şöyle alıp son sudan geçirip sallayıp temiz kabımıza koyuyoruz. Evet, balığımızı alıyoruz. Bu şekilde temizleyip sallayıp temiz kabımıza koyuyoruz. Evet, balıkları toplayıp böyle son sudan sallayıp koyuyoruz. Zaten elimizde önce temizlediğimiz için balıkta sadece bir siyah leke kalmıştı. Onu da bu su alıyor. Bize afiyetle tertemizce yemesi kalıyor. Evet arkadaşlar, bir tane bile kalmasın, israf olmasın, yazık bile. Bitti. Elimizle şöyle yıkayıp bitiriyoruz.